Uzun süredir Tolga Özbek Extra için video çekmiyorduk. Şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ABD Başkanı Trump masada havacılık ve savunma konusunda pazarlıklar yapıyorlar. Ben de işin sivil havacılık kısmını Tolga Özbek Ekstra'ya Boeing siparişini sizler için değerlendireceğim. Türk Hava Yolları gelecekte 600 adetlik uçak siparişinin ilkini Airbus'a verdi ve bu anlaşma 16 Aralık 2023 tarihinde imzalandı. Toplam 355 adetlik uçak alımında bir kısım kesin sipariş, bir kısım da opsiyon olarak adlandırılıyor. Opsiyonların verilme nedeni de ileride bir gün ihtiyaç olduğu takdirde bu opsiyonlar kesin siparişe çevriliyor ve üretim hattına bu uçaklar alınmaya başlanıyor. Airbus'a verilen kesin siparişler içinde 150 adet tek koridorlu A321 Neo, 60 adet uzun menzilli A350-900 yolcu uçağı ve çok uzun menzilli ve yüksek kapasiteli uçuşlar içinde 15 adet A350-1000 tipi yolcu uçağı bulunuyor. Ayrıca 5 adet de A350'nin kargo versiyonu yani A350 F tipi uçak içinde anlaşma yapıldı. Geri kalanlar opsiyon olarak adlandırılan uçak sipariş anlaşmasının içine kondu ve Türk Hava Yolları bu şekilde anlaşmanın biraz daha fazla kısmını Airbus'a vermiş oldu. Fakat Boeing'le masaya oturulduğu zaman özellikle motor imalatçılarının geç motor teslimi, bazı programlardaki soru işaretleriyle birlikte Boeing'le tam bir anlaşma sağlanamadı. Buna tabii ki diplomatik durumlar da etki etti. Bir yandan da Türkiye yeni başkanlık seçimi, Trump'ın kazanması, tekrar Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Trump'ın bir araya geldiğinde bunların pazarlık konusu yapılması açısından da Boeing siparişi bekletildi. Yavaş yavaş Boeing'in biraz daha finansal durumu toparlaması, üretim miktarlarını arttırması, gerek 737 MAX'te gerek 787'de bazı üretim problemleri olmuştu. Bunların aşılmasıyla birlikte Boeing için sipariş vakti yavaş yavaş geliyor. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanında Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Ahmet Bolat da var. Ahmet Bolat uzun yıllardır Türk Hava Yolları'nda çalışıyor ve çok uzun yıllarda genel müdür yardımcılığı göreviyle yatırımlardan yani uçak alımlarından sorumlu birimin başındaydı. Bu konuda oldukça uzman, piyasayı çok iyi bilen bir insan. Masaya oturulduğu zaman 250 adetlik bir anlaşmanın imzalanması bekleniyor. Bu kesin bir sipariş mi yoksa opsiyonlar da dahil olacak mı? Henüz daha bilemiyoruz. Muhtemel Türk Hava Yolları ve Boeing tarafında pazarlıklar büyük bir hızla devam ediyor. Sonuç olarak Türk Hava Yolları'nın 2033 yılında ulaşmak istediği filo miktarı yaklaşık 813 adet ve Türk Hava Yolları'nda bugün 500'e yakın uçağı var ve 500. uçak da envantere bu yıl girecek. İlerleyen dönemde örneğin 2028'de uçak filosunun 631 adete çıkması gerekiyor. Yani aslında hava yolları şirketleri için uçak alımı adeta bu tabir havacılıkta çok kullanılır, pizza siparişi vermek gibi.
Büyümeniz belli, filonuzda yaşlanan uçaklar belli ve bunları zamanla yenilemeniz gerekiyor. Ve bunları yıllara bölüp mümkünse tek kademede büyük miktarlar alım için imalatçılarla pazarlık ettiğiniz zaman daha uygun fiyatlar alabiliyorsunuz. İşin diplomatik tarafına baktığımız zaman Türk Hava Yolları Avrupa Birliği konusunda yapacağı görüşmelerde Airbus kartını kullanıyor ve son verilen sipariş de yaklaşık 40 milyar doların üzerinde. Amerika ile olan ilişkilerde ise Boeing siparişleri bir kart olarak kullanılıyor. Muhtemelde o da 40 milyar dolara yakın. Bunlar tabii liste satış fiyatı üzerinden planlanan rakamlar. İşte ne kadar indirimdir, ne yapılır, ne edilir, bunlar ticari sırra giriyor. Bu açıdan da Boeing kartını kullanıyor. Zaten belirli bir miktardaki uçaktan sonra Boeing veya Airbus almanız, karışık bir filo kullanmanız tek filoya göre etkili olmayabiliyor. Yani bugün bakıyorsunuz Lufthansa grubu örneğin THY ortak şirketi Sun Express için 737 MAX siparişi verirken başka bir girişimi veya Lufthansa'nın ana filosu için Airbus'ta anlaşıp uçak alımı yapabiliyor. Tek bir üreticiye kaldığınız zaman rekabet şansınız daha az, daha yüksek fiyatlarla karşılaşabiliyorsunuz. Bu yüzden şirketler Boeing ve Airbus dengeleri veya bölgesel uçakta yine Airbus'un bir A220 modeli var. Bir taraftan da işte Embraer var mesela. Bunlarla farklı uçak tiplerini alarak rekabet ettirip pazarlık yapabiliyor. Şimdi tabii hep Türkiye, Amerika ilişkileri Boeing derken ben bir eki de buraya söylemek istiyorum. Geçen yıl Pegasus çok önemli bir tarihi bir anlaşma yaptı. Pegasus ilk kurulduğunda bütün filosu Boeing 737'lerden oluşuyordu. Ve daha sonra 100 uçak sipariş verdi. Sonra rakamı da arttırdı. Tamamen Airbus'a döndürdü filosunu. Ama Airbus'un elinde de A321 Neo başta olmak üzere yüksek miktardaki sipariş sayıları nedeniyle Pegasus da gelecek 10 yılını planlarken Airbus'tan istediği tarihte istediği fiyata uçak bulamadı. Sonuçta Pegasus ticari bir şirket, kağıdı borsada işlem gören bir şirket, başarılı bir havayolu şirketimiz. O da çok radikal bir kararla tekrar Boeing'e döndü ve geçen yıl yaklaşık 200 adetlik uçak siparişi verdi. Boeing 737'nin MAX 10 serisini filosuna katacak ve Airbus'ları da Boeing'le yenileyecek. Sonuçta o da bir maliyet hesabı yapıyor. Boeing o kaybettiği pazara tekrar girmek için tahminimce Pegasus'a çok ciddi bir indirim yaptı ve bunun karşısında da Pegasus doğru zamanda doğru siparişi uygun finansal yapısıyla verdi ve 200 uçaklık sipariş anlaşmasını imzaladı. Bu açıdan da Türkiye'nin Amerika ilişkileri konusunda konu ticaret olduğu zaman en yüksek ciroya sahip ürünlerin başında havacılık geliyor. İşin hem savunma tarafı var hem de sivil yolcu uçağı projesi var. Hava yolları da uygun fiyatlarla alıp Çünkü sonuçta bunlar bilet fiyatlarına yansıyor. Ne kadar yüksek fiyatlı bilet olursa maliyetler o kadar yükselip yolcu kaçıracağı için uygun fiyatlı uçak alabilmek, doğru zamanda doğru finansal gücü kullanmak çok çok önemli. Sonuçta havayolu şirketleri büyürken, uçak alırken tüm bu finansmanının maliyetlerini haklı olarak biz yolculara yansıtıyor. Aldığımız işte dış hat biletler, iç hat biletlerde de bu finansmanı ödüyoruz. Doğru zamanda doğru yerde bulunan havayolu şirketleri uygun fiyata uçaklar alıyor. Bir de tabii havacılıkta şöyle bir şey var. Eğer uçak bulamıyorsanız yolcu talebi çok yüksektir. Eğer elinizde çok uçağınız varsa ve bunları gerektiği kadar uçuramıyorsunuz, yolcu talebi düşüktür. Bunlar da aslında bir yandan fiyatlar yükselirken talep de artıyor. Fiyatlar düşüyorsa talep de düşüyor. Bunu da bu açıdan değerlendirmek gerekiyor. Bugün bir uçak alımının diplomasiye, ülkeler arasındaki ilişkilere nasıl etki ediyor? Buna baktık. Videoyu kapatmadan önce de malum Katar'a, İsrail, Doha'ya çok önemli bir saldırı yaptı. Katar'da Amerika'nın önüne ben Katar Hava Yolları için verdiğim 300 adetlik Boeing siparişini bir gözden geçireyim. Bunu bir acaba Airbus'a mı döndürsem gibi bir soru da ortaya attı. Sonuçta pazarlık çok çok önemli. Bunun için de en yüksek miktardaki cirolu ürünlerde havacılık sanayinde, bunu da hatırlatmak istedim. Sivil havacılık konusunda Tolga Özbek Extra kanalımız var. Merakları buraya bekliyoruz. Lütfen sorularınızı yorum yazın. Sonraki konumuz ne olsun? Bunlarla da ilgili sizlerden alternatif bekliyorum. Ve yeni bir sonraki videoda görüşmek üzere.